Tur atladınız. Ligde yolunuza emin adımlarla ilerliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle kupa maçına gelirsek e, kötü oyun ama bazen kötü oynadığınız maçlarda da galip gelmesini bileceksiniz. Ee, karşımızdaki rakip kim olursa olsun. Ee, turu geçtiğimiz için mutluyuz. Ee, iyi oyun oynamasak da. Ee, Balıkesir maçına gelirsek olursak da e, o maçta da e, her ne kadar topun rakipte kalması daha fazla olsa da e, biz sahada doğru olanları yaptık. E, takım savunması olarak takım arkadaşlarım on, on bir kişi diyelim, on bir kişi olarak doğru işleri yaptık. E, iyi savunma yaptık, iyi hücum yaptık. E, doğru işleri yaparak e, maçı aldık. İnşallah bundan sonra da böyle. E, her maçın ciddiyetini biliyoruz. Adanaspor'a layık bir şekilde sahaya çıkıyoruz. Bunun bilincindeyiz. E, İnşallah sezon sonunda e, tekrardan Adanaspor'u Süper Lig'de görmek istiyoruz hep beraber.
Ligde Menemen maçı var. Menemen'de otuz kişide korona çıktı. Bu takım olarak sizi endişelendiriyor mu?
Hayır, hiç, hiç önemli değil. Sahaya sonuçta on bir kişi çıkıyor. Onlar da bu şansı iyi değerlendirecektir. Ee, tabii ki de geçmiş olsun diyoruz buradan. Ee, ama sahaya kim çıkarsa çıksın biz bunun her zaman ciddiyetindeyiz. Ee, ve bunun bilincinde sahaya çıkacağız. İnşallah e, seri galibiyetler alarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Hakan, geçen sezon da bu takımdaydın. İlk şanssızlıklar yaşandı. Geçen yılda bu yılı biraz değerlendirirsen, bu yıl biraz daha farklı. Neler söylersin?
Tamamen yüzde yüz farklı. Ee, ben de buraya değinecektim zaten. Geçen sene burada bulunmuş olmaktan dolayı yine mutluydum. Ama çok sıkıntı yaşadık. Ee, bu sene e, daha iyi bir arkadaşlık ortamı e, var. Herkes işin bilincinde. Genç, dinamik, bilgili bir hocamız var. Ee, onun nezdinde iyi çalışıyoruz. Ee, lige, bu ligde her zaman herkes on on beş tane takım her zaman Süper Lig'e çıkma umuduyla başlar. Ee, tabii ki de biz de onlardan biriyiz ama biz bu işin daha ciddi boyutundayız. Ee, bu sene gerçekten iyi hedefler koyduk ve bu hedef doğrultusunda gidiyoruz. Ben buraya e, gelirken gerçekten birçok ciddi taleplerim vardı. Ama ben burayı hiçbir zaman P T T kulübü olarak görmedim. Bayram Başkanımıza e, çok teşekkür ediyorum. Bana gerçekten gittiğimizden beri hep iletişimi hiç kesmedik. Buraya gelirken de her zaman Adanaspor büyüklüğü ve Bayram Başkanı için buraya geldim. Hem kendim için hem Adanaspor Kulübü için ee, en iyi işleri yapmaya geldim buraya. İnşallah da sezon sonunda bunun meyvesini alacağız.
Geçen yıl kiralıktı, bu sezon mülk geldi.
Evet, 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 evet.
Bu da bir avantaj diyebilir miyiz? Hem senin hem de Adanaspor Kulübü açısından.
Tabii ki de şöyle diyelim. E, Göztepe'den buraya gelirken Mehmet Başkanımız olsun, e, İlhan Palut olsun, bana sözleşme önerdiler ama Bazen e, bir şehir sana uğursuzluk geliyorsa o şehri terk et diyor. E, böyle hadis ayet var. Ben de gerçekten ciddi talipler olmasına rağmen buraya geldim. Ee, hiçbir zaman dediğim gibi hiçbir zaman burayı P T T bir kulübü olarak görmedim. Ee, hem kendim için gene diyorum, hem kendim için hem de Adanaspor Kulübü için bir basamaktır. Burası gerçekten köklü bir kulüptür. Ee, buraya mallığına geldim. Dediğim gibi hem kendim için Adanaspor için daha iyisi olacak inşallah.
Donkor'la e, Tuzla maçında ilk kez oynadınız. Orada bir biraz bir uyum sorunu yaşadınız mı?
Evet, evet benim tabii e, ben hazır geldim ama hiçbir e, buradan geçen sene erken ayrıldım.
Sonra daha farklı oldu Balıkesir maçında.
on dördüncü maçında ayrıldım.
Evet, üç üç maç oldu.
üç dört maç oynamadım. dört beş aydır ilk maçıma çıktım. İlla ki e, bunun dezavantajlarını çok yaşadım. Çünkü dakika elli beş altmışta gerçekten o kadar yorulduğumu hissettim ki e, dedim bir ara nasıl bitecek bu maç, ama oynadıkça daha iyi olacağımı tabii ki de söz veriyorum. Bunu geçen sene taraftarlarımız, yönetim camiamız, hocalarımız da biliyor. Oynadıkça daha iyi olacağız. Burada herkes formaya aç. Ama tabii ki de e, ben buraya dediğim gibi hem kendim için hem de Adanaspor için en iyileri yapmaya geldim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Ee, Hakan bir fotoğraf alalım.
Tabii tabii.